Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne çekeceğiz arkadaşlar? Barbie'ye durun bir dakika, bir şey oldu. Ha tamam. Barbie'nin arkadaşlar dolabını açacağız arkadaşlar şu an. Burada Barbie'yi görebiliyorsunuz ama sadece saçını görebiliyorsunuz ve gövdesini. Yüzü önemli arkadaşlar. Burada paketlerimiz var. Paketlerimiz şurada bir tane paket var. O paketlerimizi açacağız. Barbie'nin eşyaları çıkacak arkadaşlar. OMG bebekler gibi oluyor yani. Böyle hatta taşınabiliyor. Şöyle yavaşça koyayım. Evet böyle bir biliyorsunuz arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Neden video atmıyorum? Çünkü arkadaşlar videolarım çok uzun sürdüğü için ve Mobizen'i yükleyemediğim için ve çok işlerim olduğu için maalesef şey yapamıyorum. Bir de bu korona dönemi var ya arkadaşlar. İşte ondan dolayı yapamıyorum. Atamadığım için çok özür dilerim. Ama TikTok'ta çektiğim videoları, Like'de çektiğim videoları gönderiyorum size. Bir tane video göndermiştim. Bazı arkadaşlarımız galiba izledi, bazıları izlemedi. Videoyu bitirdikten sonra bakacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bunu açmaya başlayalım. Bunun bir kilidi var. Kilidini açalım. Burada da arkadaşlar kendime rollerle oynuyordum. Kağıttan çizdiğim şöyle rollerle oynuyordum. OMG bebeği çizdim bakın arkadaşlar. Sonra böyle böyle oynuyordum bakın. Böyle böyle işte. Böyle burada bilgisayarım var. Burada marketçi oyunlarım var. Market oyunlarım burada. Size bir çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada ben squishy yaptım. Bakın. Altından gidiyor, altından gidiyor. Squishy videomu belki size gönderebilirim ama arkadaşlar bu videoya çok like gelirse arkadaşlar squishy videonun nasıl yaptığımı söylerim. Bakın şöyle, ay kameradan çıktı. Heh. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi böyle böyle oynanabiliyor. Burada cüzdanım var, düdüğüm var. Düdüğümü bir size çaldırayım bakın. Bakın. Çok güzel. Evet, şimdi bunu açmaya başlayalım artık. Çok heyecanlıyım. Aa, arkadaşlar şunun kilidini açıp geliyorum. Çünkü bu bir elle olmuyor yani. Arkadaşlar bu arada bazı YouTuber'lar bunu bir yere sabitliyorlar. Mesela böyle bir yere sabitliyorlar. İki eliyle konuşabiliyorlar. O yüzden hemen videoyu tutup geliyorum. Evet arkadaşlar açtım.
Şöyle yere koydum. Ay, ay yanlış tarafı açtık arkadaşlar. Şu tarafı açacaktık ilk önce. Ay. Evet, bu kutuları, iki tane kutusunu alalım. İçinde şeyler dolu. Oo, açılma açılma, hop hop. Daha seni almadık. Şimdi bunları açalım. Ay. Arkadaşlar yanlış şeyi açmışım ben. Bunda galiba kıyafet var. Kıyafeti en sona bırakıyorum. Bunda ne var? Bunu da en sona bırakacağım arkadaşlar. Çünkü önemli şeyler hep şeye çıkıyor ya. Ay şuradan gidiyor kıyafet. Neyse. Şuradakileri nasıl alacağız Barbie'leri şey yapmadan? Onu düşünüyorum. Nasıl alacağız biz bunu şimdi? Arkadaşlar ben bunu videoyu durdurup şunların ikisini alıp geliyorum hemen. 4 tane paketimiz var. Bir tane de Barbie'mize 5 olur. Uğurlu sayım 5. Çekin. Evet arkadaşlar iki tane paketimiz var şurada. Burada da iki tane paketimiz var. 1, 2, 3, 4 tane var. Oh, yoruldum. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Aa, çanta çıktı. Arkadaşlar çanta hangi renk? Bakın şöyle yaklaştırayım. Üstünde elmas var. Çanta hangi renk? Pembe. O zaman kızımız pembe seviyormuş. Ay kamerayı tutamadım ya. Bakın şurada inceler olacak gibi şeyler yapmışlar böyle. O elmasa bak, elması çıkarıp satsak müzeye. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de, bu elmas değil, bu oyuncak elmas diyeceğim ama arkadaşlar şu kameradan çıkıyor yani, benim sinirimi bozuyor. Sizlerden çok özür dilerim. Bu durumu yapamıyorum. Hemen geliyorum. Geldim. <laughs> Burada böyle göstereyim. Barbie'mizin bir eşyası tamamlandı. Arkadaşlar eğer bu videoyu çok eğer abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar like atarsanız belki sizlere LOL videosu da çekebilirim. Evet, bunda ne vardı? Unuttum ben bunda ne olduğunu. Aa, mor ayakkabılar ne alaka? Belki bebeğimiz mor ve şey seviyordu. Şu kutuları atmayacağım. Belki LOL'lerde oynayabiliriz. LOL challenge'larında. Ne alaka mor bu arada? Şöyle çok güzel bir mor şey. Arkadaşlar bu arada bu mor. Mavi demeyin. Kameradan öyle gözükebilir ama bu mor. Bakın. Gerçekte bak ben gerçekte şu an görüyorum halini. Sonra yani.
Ya bu neden böyle gözüküyor? Ayakkabı mavi gibi gözüküyor. Allah Allah. Boş ver. Diğer teki. İkisi de. Ama neyse arkadaşlar. Hem bununla bu uydu sanki diyecektim ama uymadı. Belki bebeğiniz moru ve pembeyi severdir. İki paketimizi açtık değil mi? Bakayım başladım. O zaman hangisinden başlasın? Bundan başlıyorum çünkü bunda sert bir şey var. Dur. Gözükme. Şu tarafa çevireyim. Hadi bakalım. Bu ne? Bu ne sence arkadaşlar? Arkasında ne var? Şurasını hemen açalım. Şöyle. Aa, düşüp düşüp duruyor bu da ya. Hop, kameradan çıktı. Böyle bir yüzük. Nasıl çıkaracağım ben şimdi bunu? Kalktım. Çıkarttım yani arkadaşlar. Bunu da koyalım. Barbie'mize takarız belki kolye olur diye. Kolye ne ya? O zaman arkadaşlar kıyafeti çıkarıyorum. Aa, gerçekten de mor şey seviyormuş. İlk defa görüyorum böyle bir elbise. Aa. İyi göstermek için. Kısa kollu, mor altı, üst şeyi, gözlükler var, kurdelesi var. Altında da pembe pembe şeyleri var. Yaklaştırayım mı size? Kamerayı temizledim resmen. Bence bu Barbie'miz mükemmel olacak. Bunları söylediğim gibi atmıyorum. Şu an ben kalemlerde kendime alan yaptım. Şöyle bir göstereyim. Şöyle. Kalemlerde etrafı yaptım. Bu arada Barbie'lerime de araba çizdim şöyle. Bu Barbie'nin arabası, bu LOL arabası. Bunlar da erkeklerin arabası. Erkekler bunlar. Bunları tanıyan var mı? Doraemon, Nobita. Bunun adını bilmiyorum. Bilmiyorum yani onun adını. Burada bir top var. Ve burada iki tane bir prenses var. Arkadaşlar buranın dağınıklığını bir size göstereyim. Dın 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 dın. Burası mutfağım. Oyun oynuyordum. Tam da bir video çekeyim arkadaşlarıma dedim. Evet, şimdi Barbie'mize bakıyoruz arkadaşlar. Şunları atmayacağım dediğim gibi. 100 kere diyorum aynı şeyi. Size söyleyeyim. Kameradan çıktığını gördüm. Aa! Barbie'miz öldü. Cenazeye götürüyoruz. Arkadaşlar Barbie'mizi görmeye hazır mısınız? Bu arada şuralarını sansürleyeyim.
Şöyle bir bebeğimiz var arkadaşlar ya. Şuralarını gözükmesek. Neyse. Biz bunu giydirip geliyoruz hemen arkadaşlar. Yoksa ben bir elle giydiremem ben bunu yani. Hadi giydirip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Barbie'mizi mükemmel bakın. Ve Barbie. Dın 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 dın. Saçlarını kestim bu arada. Şimdi kesmedim. Daha anne nerede kesmiştim? Burada böyle makyaj şeyleri var. Hadi Barbie'ye makyaj yapalım. İlk önce şu kalemden başlayalım. Abarttık. Evet. Barbie'miz ayaklarını hiç göstermedim böyle. Ve Barbie'nin son hali. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videoda LOL'lerimle oynayacağım. Bye bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye.